Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Türkiye'de yaşayan Faslı bir oyuncu olarak senden birkaç görüş alalım. Sonra şahsına ilişkin sorulara başlayacağız.
Sorularınızı soralım.
Buva, buva.
Yani
Sağlı sollu.
Sağlı sollu vurmaya başlayacağız.
hepsini <laughs> vurmaya başladım.
Acıtmıyor ama.
Hepsini dinledim ama belli ki herkes çok üzgün olaylardan dolayı tam denk geldi.
Dertli. Tabii.
Gerçi sürekli oluyor bu olaylar da.
Son yıllarda daha da arttı İman.
Evet,
Yani belki de sosyal medyanın çoğalması, herkesin haberdar olması öncesinde vardı belki bilmiyorduk ama hepimizin canını yakıyor.
doğru. Ya çünkü hepsinin elinde bir telefon var, çekiyor, bunu paylaşıyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Bizim de haberimiz oluyor.
Bir an önce çözüme ulaşsın.
Evet, evet, aynen.
Dileğimiz bu. Bütün kadınlar dünya genelinde aynı şekilde eğitimse eğitim, kanunsa kanun bir an önce yapılması gerekiyor. Hiç şiddet gördün mü İman?
Fiziksel olarak hayır ama manevi ve psikolojik şey, evet.
Psikoloji. Ne oldu mesela? En son hatırladığın var mı olay?
En son hatırladım ya şu anda aklıma gelmiyor da ama çocukluğumdan beri zaten hani Arap olduğum için orada biraz kapalı bir toplum. Hani Fas şöyle Türkiye'de insanlar bunu ayırt etmiyor. Çünkü hani Fas dediğinde çok farklı bir ülke. Biz zaten hani Fransızca, Arapça konuşan bir ülke ve o kadar kapalı bir toplum değil. Hani başka ülkelere şey kıyaslasak.
Evet, daha modern görünüyor belki. Evet.
Ama yine de orada işte benim kardeşlerim var çünkü erkek ve öyle bir aile büyüdüğümde sürekli bana çok tuhaf geliyordu mesela. Abim çıkabiliyor, ben çıkamam. Abim ne yapmak isterse yapar. Mesela hani iş anlamında da, hobi anlamında da seçer. Ben değerli, ona yatırım yapılıyor, kadına yapılmıyor.
Erkek daha değerli Türkiye'de olduğu gibi.
Mesela ben hep küçükken şey yapmak, bale yapmak isterdim. Bir sürü şey yapmak isterdim ama daha çok abilerime yatırım yapılıyordu. Hani futbol oynasınlar çünkü onlar özgür, hani çıkabiliyor. Sen mesela gece hani sen baleye girsen mesela ve ders gece olursa o zaman sıkıntı olur bizim için falan.
Kötü kadın.
Evet.
İmajı direkt damga yapışıyor mu orada da?
<laughs> Aynen. Dolayısıyla hep baskı altında büyüdük.
Ama o kadar baskı altında şimdi dizilerde oynaman, hatta bir röportajında Fas'ta oyuncu olmak kadınların çok zor. Hatta ailenle konuşmuyorsun öpüşme sahneleri yüzünden diye biliyorum.
Hmm. <laughs> O yüzden.
Ama yine de ısrarla devam edeceksin.
Ya aslında hep öyle ya. Hani baskı altında büyürsen ya da bir şeyi yasaklarsan daha çok inatçı olursun ya. Onu çok istersin ya. Öyle oldu benim için.
Ben İşin alfabesinden A harfinden başlamak istiyorum. İman Casablanca gerçek adın mı yoksa Müslümanlıktan imanı işte filmlerden
Ya şöyle
Casablanca mı vardı?
Casablanca bir şehir adı değil mi sizde?
evet, ben Casablancalıyım bu arada.
Evet. Gerçek adın ne?
İman Talsi.
Yani Casablanca değil.
Casablanca sonradan ya, şey koyduğumuz bir isim.
Evet. Niye Marrakeş değil de Casablanca?
Çünkü Casablancalıyım çünkü.
Oyuncu olunca
<laughs> Marrakeşli değil.
oyuncu olunca karar verildi buna.
Evet, oyunculuğa girmeden önce çünkü Talsi çok zor bir isim gibi geldi bana.
Değil mi? Öyle tabii.
Hani Türkler için biraz zor olur falan. Talsi diyebilirim.
Talsi.
<laughs> Ya
İman Talsi ama Casablanca daha böyle
Ne demek?
havalı, hava.
estetik. Daha estetik.
Bir de hani
Ne demek Türkçe soyadının anlamı ne?
Talsi.
Tasi şeyden geliyor. Atlas dağları var ya şeyde Fas'ta.
Evet.
İşte oradan Atlas'tan Talsi'ye geçti. Böyle birkaç isim var Fas'ta. Soyad kullanılıyor. Bizimki de öyle. Bir de Faslı olduğum için hani herkes Faslı olduğumu bilsin istedim. Hani kendi ülkemi taşıyayım benle falan. O doğduğum şehir falan.
Türkiye'de Arap oyuncu yok, ilk benim diyorsun yani.
Evet, benim. <laughs>
Peki oyunculuk nereden çıktıya gelmeden önce Türkiye'ye nereden yolun düştü?
Tabii.
Baktığım zaman ben Google'da Türkiye'de Faslı gelinler bir ara revaçtaydı.
Var bayağı. Evet.
İşte Ordu'da var, işte Güneydoğu'da var.
Hmm.
Yanılmıyorsam bir cemaat liderinin de böyle Faslı kadınlarla bir cemaat lideri demeyeyim de popüler bir dini cemaatten cübbeli birinin öyle bir <laughs> kadınlarla ilgisi vardı.
Ay. Öyle mi? Bilmiyorum.
Türkiye'de yani ben magazincilikten Fas'la ilgili bilgim Ayşegül Nadir'in Marrakeş'te bir uzunca bir süre yaşaması, Ayşegül Nadir sosyeteden işte o çadırlarda falan fotoğraf çektiriyordular. Sonra o ünlüler, yabancı ünlüler Türkiye'ye geldi. Marrakeş bayağı rahat bir şehir onlar için. Sizin için öyle olmayabilir ama nereden aklına geldi Türkiye'ye gelmek?
Ya ben hep oyunculuk yapmak istiyordum zaten çocukluğumdan beri ama orada işte Fas'ta benim bütün ailem mühendislik okudu. Abilerim, herkes. Dolayısıyla ben de matematik olarak matematik bölümü.
Niye herkes mühendislik okuyor?
Orada daha çok hani mühendis olursan, doktor olursan daha garanti.
Doktor olursan.
Yani işin belli, hemen işe girersin.
Geçerli meslek.
Evet.
Yani özel sektörden mi devletten mi anahtar uyduruyor hemen?
De, çünkü hemen iş buluyorsun ya, çok kolay.
Devletten mi?
Evet, daha kolay.
He.
Bir de iyi para kazanıyorsun. Dolayısıyla herkes oraya gidiyor. Matematik ve doktorluk okuyor.
Tamam. Aydın diyor ki İman şu saçlarını şöyle biraz çekersen sesin de şu an iyi mi?
Ha,
Tamam, iyiymiş. Evet.
Bu tarafı arkaya atsın saçını.
Yok. Şu an iyi.
iyi mi?
Laz mısın ya?
Sadece etkilemesin diye.
Niye öteki tarafa atıyorsun? <laughs> Mikrofon oldu da. Demek ki Faslarda da bir Lazlık var.
Tamam. Fazlalık var. <laughs>
Evet.
Evet.
E,
Heh, sağ taraftaki saçını arkaya atarsan mikrofona gelmez.
Şimdi iyi değil mi?
Şu an iyi.
Evet.
İyi. Şu an iyi.
Tamam.
Tamam. Bozmayalım.
Evet, ne diyorduk? <laughs>
Hadi Ali abi hatırlat ne diyorduk şimdi?
Hep oyunculuk yapmak istiyordum zaten ben ama Arabistan'da ya da Arap ülkelerde yapmak istemiyordum. Yani vizyon olarak unique bir şey yapayım, hiç yapılmayan bir şey yapayım ben istedim. Yani çünkü hani Fransa'da da çok Arap oyuncu var, Faslı oyuncu var. Amerika'da da Hollywood'da da Arap oyuncu var ama Türkiye'de hiç Arap oyuncu yok. Bir de ben 12-14 yaşındayken diziler başladı bizde, hani Türk dizileri, Aşk Memnu vesaire. Onları izlemeye başladık ve Türkiye'de hiç Arap bir oyuncu yok diye düşündüm ben. Hani dil zaten çok zor, bu piyasa çok zor burada Türkiye'de. Dedim ki ilk ben olacağım orada ve kafama <laughs>
Ama bir taraftan da matematik mühendisi oldu.
Kaç yaşında, kaç yıl önce bunu kafana takıyorsun? O kafana taktığında şu andaki konuştuğun Türkçe ile
O zaman hiç yok Türkçesi.
sıfırdı. Nasıl öğrendin?
ya o dönemde biz zaten dublajlı şey yapıyoruz, izliyoruz.
İzliyordu.
Sonra öğrenmeye başladım yavaş yavaş. Ben liseyi bitirdiğimde ben zaten hani oyunculuk okumak istiyordum ama ilk önce hani Türkiye'de değil de belki Fransa'da okuyayım sonra geleyim diye düşündüm.
Fransa'da.
Ama ailem kabul etmedi hiçbir şekilde. Ben dedim ki tamam oyuncu olmayayım, yönetmen olayım. Hani kamera önünde değil de <laughs> arkasında oturayım ama o işi yapayım. Yani çünkü çok sevdiğim bir iş.
Şimdi Türkiye'de önce bir mesleğin olsun sonra oyunculuk yaparsın diye bir şey var. Sanıyorum orada da öyle.
Ya aynen yani altın <laughs> bileziklik bilmem ne.
Değil mi? Tabii. Altın bileziğin olsun.
Altın bilezik orada da geçerli yani.
<laughs> Her yerde.
Sonra onu oyalanırsın oyunculukla diye düşünüyorum.
Ama bu arada Amerika'da da var bu arada. Evet, evet.
Orada da var mı?
Arkadaşım var Amerikan, o da söyledi. Ben de 17 yaşındayken liseyi bitirdim ve dedim ki ben bunu yapmak istiyorum. Kabul etmediler. Sonra baktım dedim ki hiçbir şekilde kabul etmeyecekler. O zaman ben speaker olayım diyeyim onlara ki kamera önünde nasıl? <laughs> Ben onu öğreneyim sonra <laughs> geçeyim.
Sonra geçeyim.
Onu da istemediler. Sonra kaçtım geldim Türkiye'ye.
Kaç yaşında kaçtın geldin?
17 yaşındayken liseyi bitirir bitirmez.
Cesurca bir şey, evet.
Evet, geldin.
Tabii tabii. Hani param yoktu, hiçbir şeyim yoktu.
Ya,
Bir arkadaşım vardı Fransız, Fransız Türk. Burada yaşıyordu. Ona geldim. Sonra yok, <laughs> ne fark eder?
erkek mi kız mı bu?
Dedikodu çıkaracaktı oradan Ali
Evet.
<laughs>
abi.
Hani sevgilin mi değil mi bilelim.
Yok,
Ne?
yok şey ben kariyer odaklıyım.
Önce kariyer.
<laughs> Sonra geldiğimde vardım Türkiye'ye ve aradım. Ben Türkiye'deyim, <laughs> İstanbul'dayım falan. Tabii ki şok. Herkes annem hastalandı falan. Hastaneye aldılar onu kaldırdılar. Sonra babam geldi 2 gün sonra. Dedi ki tamam sen anladık ki sen gerçekten bunu yapmak istiyorsun. Dön mühendisliğini oku, matematik mühendisliğini bitir. Sonra bir daha gidersin. Öyle yaptık. Çünkü zaten burada hani onlar para yollamazlarsa ben nasıl oyunculuğu okuyacağım ki yani.
Ama inatçı bir
Birisi
Peki yani
karakterin var. Evet.
tabii tabii yok ben hani hiçbir şekilde pes etmedim o dönemde.
Evet. Pes etmemişsin.
bu kadar baskı Olduğu söylenen bir toplumda o yaşta kaçıyorsun, başka bir ülkeye gidiyorsun. Gelip seni baban bir şekilde ikna ediyor. Diyor ki gel kızım, bileziğini koluna tak, kime
Hı.
Sonra gel.
gidersen git sonra diye.
Ha, evet.
O kadar yumuşak mı oluyor o geçiş? Yani orada eve gittiğin zaman annenden, kardeşlerinden hiç mi
Ya ben söyledim zaten.
Manevi şiddet olmuyor.
Hala oraya gelmedik ama <laughs> anlatıyorum işte.
Orada yaşadıkları az sonra.
Şöyle biz Fas'ta dediğim gibi biz o kadar kapalı bir toplum değil. Hani Arapça konuşuyoruz, Arap bir ülke ama öyle değil yani. Ben
ya bildiğiniz Araplardan değiliz diyorsun. Daha moderniz.
yok hani çok modern bir toplum tabii ki çok baskı altında büyüyen kişiler var ama
<laughs> Vardır. Bölgelere göre.
hiç hani mesela Türklerin şeyinde Arapsa hepsi aynı.
Aynı.
Yok öyle bir şey yok. Tunus çok farklı bir ülke, çok farklı bir kültür. Babam geldi ve gittiğimde tam tersi şöyle bir şey oldu, ben hatırlıyorum. Gittim eve ve babam baktı anneme, kardeşlerime, dedi ki hiç kimse onunla konuşmasın, bir daha kaçar bu. <laughs> Öyle oldu benim için yani hiçbir şekilde şey yapmadılar çünkü anladılar ki ben gerçekten çok inatçı.
Yok sayalım. Kararlısın.
Ya bir daha öyle bir şey çıkarsa ben yani birisi kalkarsa, döverse, vurursa ben bir daha eve dönmezdim yani hiçbir
Görmem.
Peki İstanbul'daki arkadaşın demedi mi sana?
şekilde.
Yani imansızlık yapma, kal burada bir şekilde yürürsün. Yoksa o da git.
Yok, ben aklıma yattığı için ben gittim.
Hı.
Tabii baba ikna olmuş çünkü.
Ben
Ne istiyorsan yap ama önce mesleğini eline al.
bir de ben de şey düşündüm hani hangi iş yaparsan yap üniversiteyi bitirmek gerekiyor. Benim kızım da olsa üniversiteyi bitirsin isterim yani. Çünkü üniversitedeki öğrendiğim şeyler şu anda aklım çok analitik çalışıyor. O da bana yardımcı oluyor. Oyunculukta yardımcı oluyor. Hayatımda kişisel hani özel hayatımda yardımcı oluyor.
Tabii.
Onun için ben döndüm ve bitirdim üniversiteyi. Sonra bitirdim ve dedim ki
Bitirdin. Türkiye'ye gelmedin ama.
bitirdim üniversiteyi. <laughs> Anlatıyorum.
Anlat. Gözün açıldı doğru Paris. Fransa.
Direkt güzellik yarışması, best model.
He? He?
Bitirdim ve dedim ki tamam siz bana söz verdiniz. Ona ah söz mü verdik <laughs> falan gibi oldu.
Hatırlamıyorlar.
Hatırlamıyoruz falan gibi oldu. Bitirdim ve onlar yine de hani oyunculuk yapmamı istemiyorlardı. O dönemde şans eseri
Vazgeçiririz diye düşündüler o dönem okuma sürecinde.
evet ama ben o dönemde Türkçeyi öğreniyordum zaten. Üniversiteye gidip okuyorum. Sonra mesela diyelim bir saat boş ben yazıyorum.
Bu kadar kararlı olmanı hangi dizi şey yap?
Nasıl öğreniyorsun Türkçeyi? Kursa mı gidiyorsun? Nerede öğreniyorsun?
Yo orada bir kurs yok ki.
Nasıl öğreniyorsun?
Ben şey defterlerim var, resimler de var bende hatta.
Kararlı olunca insan.
Çok eski <laughs> defterlerim var. İşte şarkıları Tarkan mesela şey dinliyorum ve yazıyorum ne dediğini. İnternetten her şeyi çıkarıyorum. Gramer defteri var, fiiller defteri var. Her şey nasıl cümle kuruluyor, nasıl yazılıyor falan okuyarak öğrendim. Ama pratik olarak hiç kimseye yapmıyordum yani.
Peki bu kadar oyuncu hevesle, bu kadar yoğunlukta hangi diziler, Türk dizileri seni bu kadar o inatla oyuncu olmaya sürükledi?
Ya o dönemde ben ilk izlediğim dizi Aşk Memnu'ydu.
Aşk-ı Memnu mu?
Evet ve bayıldım <laughs> hikaye. Zaten o çok güzeldi çünkü bir kitaptan gelen, evet, uyarlama.
Uyarlama tabii.
Öyle olunca çok güzel iş çıkıyor ortaya. Ve öğrendim ve bir daha dedim ki ben gideyim Türkiye'ye.
Bir Aşk-ı Memnu da ben çekeyim.
<laughs> Ama online'de şey oldu hani bu unutmadığımı falan. Yine dedim ki bir daha mı kaçayım falan düşünüyordum. O dönemde hosteslik çıktı ortaya işi ve gittim Dubai'ye. Dubai'de baş şey yok.
Türk Hava Yolları diye geçiyor ama sen orada yanlış bilgiler var benim aldığım bilgilerde.
Evet.
Hosteslik döneminde de seni rahat bıraktılar mı bu güzellikte? Yani hani diyoruz ya şiddet, şiddetin sadece fiziksel değil, manevi, psikolojik şey de var.
Ya tabii. Psikoloji. Evet.
O dönemlerde hiç tacize uğradın mı?
Ya tabii yani o dönemde ben gittiğimde şeyi hosteslik yapmaya başladığımda ben first class'ta çalışmaya başladım. Sonra özel jet, private jetlerde. Sen orada çalıştığında zaten private jet olarak bir yere gittiğinde bayağı uzun kalıyorsun. Hani bir gün kalmıyorsun. Bazen 2 hafta kalıyorsun. 2 hafta da ne yapacaksın mesela? Çıkıp dolaşacaksın. O hani o mesela ne bileyim hizmet ettiğin insanlar seni işte arıyor. Gidelim yemek yiyelim falan filan. Sana hediye alayım falan. Hani maddi olarak evet tabii tabii öyle bir şeyler oluyor olmuyor değil yani.
Ya parayla satın alma gibi düşünüyor. Nasıl korudun kendini?
Ben bak bu noktadan ben çok kaybediyorum mesela karakter olarak. Ben çok sert biriyim ve çok net konuşurum mesela. Hani alttan almayı bilmeyen biriyim. Şu ana kadar hiç öğrenmedim yani bunu yapmaya. Hemen kesip atıyorum. Efendim hemen şey yapıyor oluyorum yani. Karakterim değişiyor. O uçaktaki gördüğü kız olmuyorum artık.
Kapılar direkt kapanıyor
Evet.
Peki bize evlilik programlarında çok telaffuz ediliyordu.
tabii.
Hiç elektrik aldığın olmadı mı onlar arasında?
Bir çaya gitmedin mi benim?
Arkadaş <laughs> çay içelim olmadı mı? Sonuçta her genç kız yani sınıf evliyken sınıf atlamak ister.
O bu benim şeyim.
Daha lüks bir hayat. Onu düşünmeyebilirsin. Benim altın bileziğim var
Var, ben
Onu hiç
dersin
kariyer odaklı.
düşünmüyordum.
ama yine de böyle bir elektrik aldığın,
Gönlün kaydı mı hiç?
Ben kapalıydım tamamen çünkü ben oyunculuk yapmak istiyordum.
gönlün kaydı.
Hedef kariyer odaklı.
Evet, kariyer ve Türkiye'de oyunculuk yapmak istiyordum. Türkçeyi öğreniyordum. Hiç yani kim gelirse gelsin, zengin de olsa bana ne? Ben kendi paramı kazanmak istiyorum Türkiye'de yani beni ilgilendirmiyor. Ay, zengin de olsa, uçağı da olsa onun parası sonuçta. Benle evlenir sonra beni değiştirir yani. Dört kadınla evlenir. Benim derdim o değildi. Hani e, e, <laughs>
Tamam. Senin derdin oyunculuk ama gittin hosteslik yapmaya başladın. Ben anlamadım.
ama neden? Bak ben
He.
Ama aşama aşama,
anlatıyorum.
Ne?
merdiven merdiven çıkmak istiyor.
Ben diyorum ki şimdi size <laughs> ailem istemiyor.
Evet.
Bir Yol açıldı bana, bir kapı açıldı.
Kapı. Evet.
Ben buradan gidersem Dubai'ye orada para kazanmaya başlarım.
Oradan Türkiye'ye bir yolculuk olur.
Paramı kazanayım, cebime koyayım, devam edeyim Türkiye'ye.
Hostesken.
Öyle oldu. Sonra işte Paris'e gittim. Erkan Özerman'la tanıştım. O zaman da zaten Türkçe biliyordum, hani öğreniyordum. Bayağı işte best model katılırsın.
Ya Paris kaç milyon nüfus var Paris'te? Erkan Özerman'ı nasıl buluyorsun, tanışıyorsun?
Faslı bir şey yok.
İş adamı.
Ben modellik yapıyordum ara sıra şey Dubai'de. Faslı bir arkadaşım var. Şey yapıyor. Oriental Fashion Week. Ha, şey Faslı kadınların giydiği elbise falan o yapıyor onu.
Hı, tasarımcı gibi.
Evet, o oraya davet etti beni manken olarak ve onun arkadaşı o kadının zaten onunla yıllardır çalışmış.
Modacı.
Öyle tanıştık.
Tesadüfler.
Evet, zaten bu çekim yasası bir şeyi çok istediğinde bir yerden gelir ya öyle bir şey bence.
Çekersin kendini. Peki Hollywood, Amerika daha şey, niye Türkiye? Yani Hollywood'a da gidebilirsin, ne bileyim Fransa'ya da.
Yok uyanık kız diyor ki oralarda pazar dolu. Çok var.
<laughs> Evet.
Muadillerinden çok var diyor. Fransa'da var.
Ha, Türkiye'den oraya geçmek
Hollywood'da var. Türkiye'de hiç yok.
Çünkü yok.
daha iyi.
Boşluk.
Sıfır.
Bu doğada her boşluk ne için vardı?
Dolar.
Doldurulmak
Değerlendir.
Olmak için.
için vardı. Evet.
Erkan Özerman
Matematik mühendisi, matematik mühendisi değil mi?
Evet.
Okudu, hesaplıyor şimdi.
matematik.
Evet.
Amerika'ya gitsem %1 şansım. Türkiye'ye gitsem %99.
Evet.
Evet.
%99. Bir de Erkan Özerman olması o bir şanstır kadınlar
Evet.
Tabii tabii tabii. Çok büyük bir şans.
için, değil mi? Yani mutlaka ünlü olmuştur dokunduğu kişi.
Tabii. Tabii. Bir de mesela karakter gelirse Hollywood'da da Fransa'da bir sürü faslı kız var. Bunu mu koysak, şunu mu <laughs> koysak ama Türkiye'de. Bir de Araplar Türkiye'yi çok seviyor ve dizileri satın alıyorlar, izliyorlar.
Evet.
Benim için de çok büyük bir şey yani.
Daha bir şans olurdu. Şansının açılması için.
Ya mesela hani Türk bir oyuncu Hollywood'da ünlü olursa nasıl Türkler ona bakarsa benim için aynı bir şey mesela. Diyelim Kıvanç buradan gitti Hollywood'da çok ünlü oldu. Sizin bakışınız ona evet <laughs> onu biliyorum.
Şimdi Can Yaman İtalya'da mesela. Yani bir de sevgili yaptı orada kendine.
Yani bizde şöyle bir şey var. Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ gitsin Hollywood'da 2-3 tane film çeksin ya da dizide oynasın.
Hı.
83 milyon paçasından aşağı çekmeye çalışır. Yani <laughs> biz öyle onu yukarıya çıkarmak gibi
Yok.
Helal olsun falan demez mi?
destekler yok. Hayır.
Mümkünse paçasına yapışırız
<laughs>
Yani cehennemde kazanların başında insanlar kazana atıp yanıyor ya.
tabii.
Başında zebanilerin olmadığı tek kazan Türklerinki. Çünkü yukarı çıkanı öteki çekiyor aşağıya.
<laughs> Çeke öyle.
Kimse zebaniye gerek yok.
Bak korkutuyoruz seni burada ama durum bu.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
Evet. Hayır, sen Türk değilsin. Türkçe biliyorsun ama Fas'ta destek görüyor olabilirsin.
Bence çok da iyi konuşuyor.
Belki Fas'ta sen Tanınıyor musun? Destek görüyor musun?
Ya o kadar mesaj geliyor ki.
Şu anda ailesi tanımıyor. Anne de küs Ali abi.
Evet.
Şu an seni tanımıyoruz diyorlar.
Yo örnek alınıyorum. Bir sürü kız bana yazıyor. Ben de aslında oyunculuk yapmak istiyorum ama ailem yok bunu demiyorum kesin kaçın demiyorum.
Kaç gel. Demiyorsun değil mi?
<laughs> Ama örnek olmak istiyorum ki insanlar baksın görsün bak kaçmakla kötü bir yola düşmüyoruz. Hani mesela böyle biliniyor ya mesela toplumlarda. Aa, kaçtı evinden ve kötü yola düştü bilmem ne olmaya başladı. Yok hayır ben mesela kaçtım sonra döndüm okudum. Yani evet.
Kararlıydın çünkü oyuncu olmak için. Ama anneyle barıştın mı? Bu öpüşme sahnelerinden sonra.
Ya annem hiçbir zaman benim oyuncu olmamı istemedi.
İstemiyordu.
Aslında o isteseydi babam da isterdi. İkna ederdi onu bir şekilde. O istemiyordu. Dizi başladığında da çok mutlu değildi falan. Sonra işte öpüşme sahnesi çıktığında bayağı şey olduk.
Küs müsünüz şimdi?
Tartıştık evet ve küstü bana.
Buradan annene söyleyeceğim şey var mı? Bizi izliyordur.
Türkçe <laughs> anlamayacak.
O zaman onun dilinden söyle. Söyle yani sonra Türkçe'ye çevirirsin.
Ben şey düşünüyorum. Ben Fas'a gitsem, ben eve gitsem hemen beni görürse yumuşar ve <laughs> şey barışırız.
Yumuşar. Doğru.
Yani barajdan sonra hiç gitmedin mi Fas'a?
Yok korona zaten başladı.
Pandemi dönemi olduğu
Evet,
Evet.
için gidemedi.
hemen başladı o dönem. Biz iki bölüm çektik, sonra durduk. 6 ay falan. Sonra bir daha çalıştık.
Peki.